For the last couple of decades, the Democratic Republic of Congo has been rocked by a series of devastating wars.
Demokratik Kongo Cumhuriyeti son 20 yılda birçok yıkıcı savaşla sarsıldı. Bu çatışmalar Kongo halkına büyük acılar yaşatırken ülkenin yaban hayatına da felaket getirdi.
These conflicts have been tragic for the country's people and also catastrophic for its wildlife. But in the east of the country, a number of brave men and women are putting their lives on the line to protect what animals are left.
Fakat ülkenin doğusunda bazı yürekli insanlar kalan hayvanları korumak için kendi hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Ben Gilary Dirabi.
I'm Gilary Darabi, and I've come to the Virunga National Park to meet them.
Bu insanlarla tanışmak için Virunga Milli Parkı'na geldim. Demokratik Kongo Cumhuriyeti yaşadığı iç çatışmaların yanı sıra sınırlarında da yabancı milis kuvvetleri ve ordularla savaşıyor. Bu sürede tahminen 5 milyon insan hayatını kaybetti. 2003 yılında bir barış yapıldı. Ancak ülkenin doğusunda, Virunga'nın da bulunduğu bölgede silahlı gruplar ve hükümet güçleri arasında çatışmalar sürüyor. Bu park 1979 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alındı. Ancak bu yeterli olmayınca Şef Emmanuel Demerot ve ekibi parkı yaşatmak için zorlu bir mücadele başlattı. Düşündünüz?
Well, I was born, I grew up in concentrations on Earth.
Hayatım Kenya.
From the great central savannas, we move into the mountains again, but this time it's the volcanoes, where we've got for us the Nyiragongo volcano, which is the largest lava lake on Earth.
Bu büyük savanalardan volkanik dağlara geçiyoruz. Yeryüzünün en büyük lav gölünü barındıran Nyiragongo volkanı da bu bölgede bulunuyor. Bu volkan hala aktif.
It's an active volcano.
But of course, it's the mountain gorillas that are what make the southern sector so special.
Fakat güney bölgesini çok özel yapan elbette buradaki dağ gorilleri.
Certainly this park used to be, without a question and doubt, one of the greatest parks in the world.
Bu park kesinlikle dünyanın en büyük parklarından biri. Bunda hiç kuşku yok.
The real sadness is that there's been war for 20 years.
Fakat acı olan şu ki bu ülkede 20 yıldır savaş var ve bu boyuttaki bir çatışmadan herkes ve herkes etkileniyor.
When there's war on this scale, everything suffers. The elephant populations, the hippo populations, it was the biggest hippopotamus population in the world.
Burada filler ve su aygırları da vardı. Dünyanın en büyük su aygırları popülasyonu, yani dünyadaki su aygırlarının %20'si Virunga'daydı.
20% of all the world's hippos were in Virunga. They were decimated from 27,000 down to 350 individuals.
Ama sayıları 27 binlerden 350'ye düştü.
Because there's conflict, there's the widespread distribution of weapons and considerable demand for ivory in the case of elephants, baby gorillas.
Çatışmanın bu kadar şiddetli olması, silahların bu kadar yaygınlaşması ve fil dişine olan aşırı talep, filleri ve yavru gorilleri olumsuz etkiledi.
And those demands come from far, far away.
Biliyorsunuz, fil dişine olan bu talep de çok uzaklardan geliyordu.
It all amounts to a very, very dangerous situation.
Bütün bunlar çok çok tehlikeli bir durum ortaya çıkardı.
We have about 280 rangers at the moment.
Şimdi 280 orman muhafaza görevlisi var.
Since the war started in 2006, 130 of our staff have been killed protecting the park.
Savaşın başladığı 2006 yılından bu yana parkı koruyan personelimizden 130'unu kaybettik.
Burying the men that are under your command is very, very hard because they were following your orders when they were killed.
Sizin için çalışan insanları toprağa vermek çok zor. Çünkü onlar sizin emirlerinizi uygularken öldürülüyorlar.
When they've lost one of their friends and colleagues, and the very next day they're back in the same places where their friends fell, and they continue their work.
Kalanlarsa bir arkadaşlarını, bir meslektaşlarını kaybetmiş oluyor ve ertesi gün arkadaşlarının vurulduğu yere gidip görevlerine devam ediyorlar.
So they are quite exceptional, remarkable people.
Bu insanlar çok özel, çok değerli.
Orman muhafaza görevlileri yetim kalan yavru gorilleri Avrupa Birliği'nin desteklediği özel bir koruma merkezinde büyütüyor ve koruyor.
So this is the Senkwekwe Center, which was named after the silverback who was killed in 2007, along with four other members of his family.
Burası Senkwekwe merkezi. Gümüş Sırt'ın ailesinin diğer 4 üyesiyle birlikte öldürülmesinden sonra bu adı aldı. İnsanlar bu gorilleri içeri girip ateş ederek öldürmüşler.
Basically, people had gone in and had at point blank shot these gorillas. We were able to recover two orphans.
İki yetim yavruyu kurtarmayı başardık.
Both of them were recovered from their families.
Her ikisini de ailelerinin yanında bulduk.
In the case of Ndakazi, she was the first to be recovered on the body of her mother.
Nakazi, ölen annesinin yanında bulduğumuz ilk goril.
Kurtarılan başka yetim yavrular da var. Bakıcıların yardımıyla bu genç goriller yeni bir aile kurmayı başardı.
They remain a critically endangered species and also a big part of this country's future.
Goriller halen ciddi tehlike altında olan bir tür. Onlar aynı zamanda bu ülkenin geleceğinin de bir parçası.
And so even a few individuals are terribly important.
Bu yüzden bir tanesi bile olağanüstü değerli.
Ça va, André? Ouais, ça va.
Merhaba Andre, nasıl gidiyor?
Okay. So this is André, who's
Fena değil.
Andre, buradaki bakıcılardan ve gorillerden sorumlu ekip lideri.
the team leader for the carers for the gorillas here, and has been looking after right from the day when they were recovered sick.
Hasta olarak bulundukları günden bu yana gorillerin bakıcılığını yapıyor.
5 yıl önceydi.
Yeah, and they very nearly died.
Evet, neredeyse ölmek üzerelerdi.
Gorillerin yanına girmeden önce sıkı hijyen önlemleri uygulanıyor. DNA'larımızın %98'i aynı.
Okay?
Bu nedenle pek çok benzer hastalığa yakalanıyoruz.
Okay, so I have to wear a mask and disinfect my feet.
Pekala, maske takacağım ve ayaklarımı dezenfekte edeceğim, böyle mi?
Comme ça. Et je mets ça sur les oreilles.
Bunu kulaklarıma mı takıyorum?
Okay.
Nasıl görünüyorum?
Great look, huh?
Harikayım değil mi? Bir de parmaklıkların bu tarafında kalmam gerekiyor çünkü goriller çok güçlü ve kolayca beni yaralayabilirler.
Bonjour.
Bu inanılmaz.
C'est incroyable. Je n'ai jamais été si tellement proche avec un gorille.
Bir gorile hiç bu kadar yaklaşmamıştım.
Ce sont les quatre gorilles que vous voyez ici.
Burada gördüğünüz bu 4 goril dışında dünyanın başka hiçbir yerinde koruma altında olan dağ gorili bulunmuyor.
Ce sont les gorilles de montagne que vous pouvez trouver en captivité au monde entier. Ouh, il n'y a rien, Maïcha.
Bunun adı Maisha.
Celui-ci, c'est Kaboko.
Bu da Kaboko.
Là, si vous trouvez que ça, qu'il n'a pas de main, c'est à cause des braconniers.
Gördüğünüz gibi bir elini kaçak avcılar yüzünden kaybetti.
Ils l'ont attrapé dans un piège.
Tuzağa yakalanmıştı ve onu kurtarmak için elini kesmek zorunda kaldık.
Et pour sauver l'animal, il fallait absolument couper la main.
Onları kendi çocuğunuz gibi görüyorsunuz.
Est-ce que tu as ce sentiment qu'ils sont tes enfants?
Oui, ce sont nos enfants.
Evet, onlar benim çocuklarım.
Lorsqu'on parvient à sauver la vie de ces gorilles, vraiment, on se sent qu'on a fait un travail vraiment très significatif pour notre pays.
Bir gorilin hayatını kurtardığınız zaman ülkeniz için gerçekten önemli bir şey yaptığınızı hissediyorsunuz.
Going on patrol is by far one of the most dangerous and important jobs here at the park.
Devriyeye çıkmak bu parktaki en önemli ve en tehlikeli işlerden biri.
I'm in a car with about 10 rangers, and we're about to do a security check, making sure that the park is secure, and most importantly, there isn't anybody here who shouldn't be.
Yaklaşık 10 orman muhafaza görevlisiyle birlikte bir araçtayım. Ormana zarar verecek hiç kimsenin bulunmadığından emin olmak için bir güvenlik denetimi yapacağız.
Les éclaireurs.
İlerleyin.
We're going to go in.
Ormanın içlerine mi gireceğiz? Virunga Milli Parkı'nın belirli bölgeleri hala başıboş milis gruplarının işgali altında.
Le danger qu'on peut rencontrer, c'est qu'une fois si on se trouve face à un envahisseur du parc qui est dangereux, là, il peut être agressif.
Zaman zaman parka izinsiz giren tehlikeli kişilerle karşılaşıyoruz. Saldırgan olabiliyorlar. Bu tip kişileri etkisizleştirmek için taktiklerimiz var.
Tous on a après des tactiques pour le calmer.
C'est quoi votre espoir pour le futur de cette parc?
Parkın geleceğine ilişkin beklentiniz nedir?
Nous, premièrement, notre objectif, c'est on veut obtenir le développement de ce parc, mais aussi on aimerait qu'on puisse être quand même des hommes qui, dans notre société, on constate que ce sont les hommes qui ont du travail aussi.
Öncelikli amacımız bu parkın gelişimini güvence altına almak. Fakat aynı zamanda halkımızın da bizi dürüst ve çalışkan insanlar olarak görmesini istiyoruz.
There's definitely something going on.
Belli ki orada bir şeyler oluyor.
I don't know what they think is up there.
Şimdi ne yapacaklarını göreceğiz.
Weka mikono juu, weka mikono juu, mikono juu.
Ellerini kaldır.
Kuya, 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 kuya.
Ellerini kaldır ve bu tarafa gel. Buraya gel.
Ona kule, ona kule vile.
Yaklaş.
Hii kuna ifanyaka nini?
Je peux vous demander qu'est-ce qui est arrivé?
Ne olduğunu sorabilir miyim?
Oui, vous voyez, en train de l'attraper, couper le bois, les arbres, voilà.
Onu ağaç keserken yakaladık.
Parkta yapılan orman tahribatı odun kömürü ticareti için gerçekleştiriliyor. Bu iş büyük ölçüde milis gruplarının kontrolünde. Aslında orman muhafaza görevlileri odun kömürü işini yapanların sadece geçimlerini sağlamaya çalıştığını da biliyor. Bu nedenle yakalanan adama dava açılmayacak. Ancak ormanları korumak ve milislerin finans kaynaklarını kesmek için yasa dışı ağaç kesimi yapılmasını engellemek zorundalar.
Mais tunakwambia usiongezake kurudia tena muparc.
Evet beyefendi. Evinize dönmenize izin vereceğim fakat bir daha parka gelmeyin, anladınız mı?
So piko najisemea.
Evet.
Okay, sawa, mfungule ya
Tamam, kelepçesini çözün.
Kamata mpanga. N.
Teşekkür ederim, efendim.
Ok, ça.
Vous avez retourné son machette à lui.
Adama palasını geri verdiniz.
Oui, parce que bien sûr, on se rassure qu'il ne rentre plus au parc, mais on ne veut pas mettre en menace sa vie.
Amacımız onun hayatını zora sokmak değil. Sadece tekrar parka gelmemesini sağlamak istiyoruz.
Peut-être cette machette peut lui aider pour défoncer son chat dans le village, pour la culture, pour ses
Belki palasını köyünde ürün biçmekte veya hayvan kesmekte kullanacak.
Evet.
activités.
Oui, ok.
Evet, peki. Yönetmenimin söylediğine göre parktan ayrılmamdan bir hafta sonra Virunga'da çok daha tehlikeli olaylar meydana geldi. Fil avlayan kaçak avcılar bir devriyeye ateş açtı.
That's for some
Bu ormanda bazı isyancılar var.
rebels.
İsyancılar sonunda ormandan sürüldü ve odun kömürü üretimi yaptıkları kampları yıkıldı. Kaçak avcılardan ele geçirilen bütün silahlar ve tuzaklar bu binada muhafaza ediliyor.
Wow.
İnanılmaz.
It's full.
İçerisi dolu.
Ça sont les choses, le machette, le piège, les lances qu'on avait ravis au braconnier.
Bunlar kaçak avcılardan ele geçirdiğimiz palalar, tuzaklar ve mızraklar.
Voilà, ça c'est le piège des éléphants.
Bu da bir fil tuzağı. Filler bunun
Oh.
Donc quand l'éléphant est en train de marcher, il met là-bas, et puis il essaie de marcher, et puis il tire sur elle.
üzerine basınca çiviler ayaklarına giriyor.
Oh, the elephant will step on that.
Fil bunun üzerine basıp acı içinde kıvranırken kaçak avcılar da onu devirmek için ellerinde mızraklarla geliyor, acımasızca.
And when it's in pain, then the poachers come with spears to take it down.
Voilà, il y a aussi les haches.
Bu baltalarla ağaçları kesiyorlar.
En état ça pour utiliser quelques-uns pour couper des bois, aussi pour casser des crânes, par exemple des bêtes qui ont des crânes qui sont durs.
Ama bunları büyük hayvanların kafataslarını kırmak için de kullanıyorlar.
Virunga'daki en acıklı olaylardan biri de bir milisin 2007'de 5 gorili katletmesi oldu. Bu saldırı parkta odun kömürü ticaretine son verilmesine misilleme olarak yapıldı. Burada hayvanları koruyan insanlar da ciddi tehdit altında.
Bu belki çok riskli bir iş. Fakat bütün orman muhafaza görevlilerinin işlerini ciddiyetle yapmaları sayesinde dağ gorilleri güvenli hayatlarına devam ediyor.
The dedication of park staff is one of the reasons that this iconic species has been brought back from the brink.
Park görevlilerinin özverili çalışması sayesinde bu tür yok olmanın eşiğinden döndürüldü. 1989'da tüm dünyada 600 dağ gorili kalmıştı. Şimdi bu sayı 800'e çıktı.
One of the park's environmental programs has a really interesting social aspect behind it.
Parkın yürüttüğü çevresel programlardan Briket programının ilginç bir toplumsal tarafı var.
It's called the Briquette Program.
Bu programa destek veren insanlardan biri olan Belana Balagizi ile tanışmaya gidiyorum.
I'm going to meet Balana Balagizi. He's one of the people behind this program.
O çatışmaları da yaşamış biri.
We are like a target now.
Size şimdi şunu söyleyecektim.
The rebels are just behind here.
İsyancılar hemen orada, arka taraftalar.
They are just shooting in the gorilla sector.
Şu anda gerillaların bulunduğu bölge bombalanıyor.
It's very, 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 very bad.
Çok kötü.
This is Kiwanja. It's one of five main villages.
Balagizi şimdi Kwanja kampında kalıyor. Burası evlerini terk eden binlerce mültecinin bir kısmını korumak amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından kuruldu.
The big problem is the charcoal production, which is $35 million per year, and 100% are people living in around the Virunga National Park are involved in charcoal production.
35 milyon dolar yıllık cirosu olan odun kömürü üretimi büyük bir sorun. Bu işi yapanlar da Virunga Milli Parkı çevresinde oturan insanlar.
Virunga Parkı kadınları odun kömürüne alternatif yakacak üretmeye özendiren bir program yürütüyor. Balemba da bu programda yer alıyor.
So we have to deal with those people by involve them in another alternative.
İnsanları yaptıkları işten vazgeçirmenin yolu onlara bir seçenek sunmak.
Odun kömürünün alternatifi ise biyokütle briketler. Virunga aynı zamanda dünyada en yüksek oranda cinsel şiddet uygulanan bölgelerden biri. Proje yörede yaşayan kadınları korumayı da amaçlıyor. Parkta kadınlar için bir tehlike var mı?
Yes, most of them, they go to collect wood for cooking.
Evet, kadınların çoğu yakacak odun toplamaya ormana gidiyor. Fakat hala Virunga Milli Parkı'nda saklanan milisler kadınlar için büyük tehlike.
The problem is there's still group armies, living and operating in Virunga National Park, and it's very dangerous for women.
Okay.
So we can keep the local community inside the community by producing briquettes.
Biz de briket üretimi yaptırarak yerel halkı bu kampta tutmaya çalışıyoruz.
So we're protecting the park and natural resources, we're protecting the women and bringing the production back into the community's hands.
Yani siz bir yandan parkı ve doğal kaynakları muhafaza ederken diğer yandan kadınları koruyor ve üretimi yeniden halka döndürüyorsunuz.
Kesinlikle.
It's very easy technology.
Bu çok basit bir teknoloji.
Öyle mi?
We use everything to produce briquettes.
Briket üretiminde her şey kullanılıyor.
It must be natural, it's found locally.
Doğal olması önemli.
So you use dry leaves, coffee husks from coffee plantations, sawdust from sawmill, and we use cow, yeah, it's the
Gerekli malzeme bu yörede bulunuyor. Kuru yapraklar, kahve çiftliklerinin atıkları ve hızar atölyelerinin talaşları, bir de ineklerin...
Gübresi?
best.
Evet, en iyisi o.
Yeah, it is the best.
Evet.
Çok iyi yanar, gerçekten çok iyi yanar.
It burns very, very, very well.
So this is in charge of like
Julian 120 makineden sorumlu.
Çok güzel.
120 machines.
Harika. Briket, biyolojik olarak çözünebilen hemen her malzemeden yapılabiliyor. Bugün atık kağıt kullanacağız. Kağıt parçalarını önce paraladık. Sonra üzerine su dökerek yapışkan bir maddeye dönüştürdük. Ve şimdi ezerek hamur haline getiriyoruz. Böyle mi? Tamam.
Şimdi onun içine dolduracaksınız.
Buraya dolduruyorum.
Üzerine böyle bastırarak sıkıştırıyorsunuz.
Tamam.
Böyle bastırıyorsunuz.
Tamam işte.
Evet, evet, bastır, bastır.
İşte oluyor. İnanılmaz. Tamam. İşte sonunda çıkıyor. Harika. Çok güzel.
İşte böyle.
Yaşasın, ilk briketimi yaptım.
Bravo! Harika.
Teşekkür ederim. 1, 2, 3. Çok teşekkür ederim.
For strong teams, they make around 40 US dollars per month for a team.
İyi çalışan bir ekip ayda yaklaşık 40 dolar kazanıyor.
Sonra kendi aralarında paylaşıyorlar.
Yeah, exactly.
Evet, kesinlikle.
Bu projeyi uygulamaya ilk başladığınızda kadınları buna ikna etmeniz kolay oldu mu?
No, at the beginning it was very difficult.
Zor oldu çünkü odun kömürü
Why?
Neden?
üretenlerle mücadele ettik.
Because we are fighting with so many people, like charcoal producers, machine guns burned by local group armies.
Makineli tüfeklere karşı durmamız gerekiyordu. Yerel milis gruplar bizi bombaladı. Başlangıçta çok zorluk çektik. Fakat yaptığınız işin arkasında durursanız insanlar uyum sağlıyor.
At the beginning, it was very difficult. If you persevere in what you are doing, people are adaptable.
Julian bize briket ateşinde yemek hazırlıyor. Böylece bütün süreci tamamlamış oluyoruz.
It is a special stove.
Özel olarak yapılmış sobayı görüyorsunuz.
You keep the heat inside.
Isıyı bunun içinde tutabiliyorsunuz.
Of cooking here, they use wet wood, and wet wood produces much smoke, and it is very nocive for the health.
Burada yemek yapılırken çoğunlukla nemli odun kullanılıyor. Nemli odun çok duman çıkarır. Bu da sağlığa zararlı.
Evet, bütün aşamalardan geçtik ve işte şimdi son aşamaya geldik. Brikette pişirilen sıcak bir yöresel yemek. Virunga Orman Muhafaza Görevlilerinin kaçak avcılara karşı son zamanlarda yeni bir yardımcıları var. St. Hubert Dedektif Tazıları. Christian Shimavu, parktaki köpek birliğinin komutanı. Arkadaşının adı ne?
Bu Dodi.
Dodi, peki. Neden köpeklerle çalışıyorsunuz?
Aslında önceleri köpekleri sevmezdim. Fakat bunun gibi köpekleri, Saint Hubert'ları görünce gerçekten etkilendim. Burunları çok iyi koku alıyor. Çok güçlüler. Kokusu olan bir şey bulduğunuzda kaçak avcıları yakalamanız kolaylaşıyor.
Le braconnier
Okay.
Peki.
dans le parc.
Saint Hubert'ın 4 milyarın üzerinde koku alma reseptörü var. Buna kıyasla insandaki 5 milyon hiçbir şey değil. Ayrıca çok da arkadaş canlısı.
I am covered in slobber and dirt and just a lot of dog all over me right now.
Her tarafımı toz ve salya yaptılar. Beni çok sevdiler herhalde.
On a choisi les Bloodhounds parce qu'ils sont très gentils,
Bu avcı köpekleri seçmelerinin nedeni
Evet.
ils ne mordent pas.
bunların sevimli olmaları
Great.
Evet.
Ils sont gentils avec les gens, avec les personnes.
ve ısırmamaları.
Okay.
Tamam.
İnsanlara karşı da naziktir.
Et parce que les autres chiens comme des malinois, il y a des chiens d'attaque qui peuvent mordre et c'est une mauvaise réputation pour les Virungas.
Diğer köpekler ısırabilir. Böyle bir şey Virunga'nın itibarını zedeleyebilirdi.
Şimdi Dodi'nin neler yapabildiğini görme zamanı. Beni bulabilecekler mi göreceğiz.
So when it comes to tracking me, I need to take an article on me that has my scent and put it in this Ziploc bag and seal it.
Önce üzerinde kokum olan bir eşyayı bu kilitli poşete koyup kapatacağım. Buna başka kimsenin değmemesi önemli.
And it's important that nobody else touches this. They can't have anybody else's scent on it.
Üzerinde başkasının kokusu olmamalı. Beni sadece bu ipucuyla bulacak.
And that's the only way they can find me.
Dodi!
Forest. You know a good spot to
Saklanabileceğim iyi bir yer biliyor musun?
İyi bir yer bulacağım.
Evet.
Ağaçların içine dalabilir misiniz?
Evet. Bir ağaca tırmanabilirim.
And this is a scent from Gallery.
Bu Gilari'nin bir eşyası.
Cherche.
Bul onu.
Yavaş. Giderek yürümekte zorlanıyorum.
I'm in the middle of nowhere.
Bizi hiç bulamayacakları bir yere geldik.
Birazdan dönerim.
I've just been abandoned in the middle of <laughs> Virunga National Park.
Virunga Milli Parkı'nın ortasında bir başıma kaldım.
I can hear some killer bee type thing.
Kuşların sesini duyuyorum.
Travail. Nice dog.
Bir şeyin yaklaştığını duyuyorum. Aman tanrım, şuna bakın. İnanılmaz. Beni yakaladın. Beni buldun.
You found me.
Beni bulduğuna inanamıyorum.
Was that difficult where I hid?
Zor oldu mu?
Oui, tu sais, c'est toujours un peu difficile avec la forêt, mais pour les hommes, mais pour les chiens, c'est
İnsanlar için orman zor bir ortam. Fakat köpekler için değil.
No problem.
facile.
It was harder for him than it was for the dog.
Onun için zordu ama köpek için değildi. Sen harikasın.
You are amazing. What an incredible creature to think in situations where an animal is being harmed and something dangerous taking place, this is what happens.
Ne inanılmaz bir yaratık. Bir hayvana zarar verilirse, tehlikeli bir durum ortaya çıkarsa, bu köpeklerin görevi işte bu.
They can find them. And it really gives me a lot of hope for this park.
Köpekler onları bulacak. Bu da parkın geleceğine ilişkin umutlarımı arttırıyor.
You're amazing.
Virunga'nın karşılaştığı pek çok tehlikenin yanı sıra şimdi de bir İngiliz petrol şirketi parkın içinde petrol aramak istiyor. Önümüzdeki yıllar hiç de kolay geçmeyecek. Yine de burada tanıdığım bu yiğit ve fedakar insanların parkın biyoçeşitliliğini gelecek kuşaklara aktarmayı başaracağına inanıyorum.